Sahibi mutfakta böylesine maharetli olunca sürprizlerin ardı arkası kesilmiyor. Sahrap Soysal, Evrim ve ekip arkadaşlarımız için otlu poğaça da hazırlamış.
Size hazırladık zaten. Hıyır hıyır değil mi? Tadı güzel.
Ben çıtır seviyorum.
Ben de öyle severim.
Yumuşak sevmiyorum.
Ben de, ben de.
Poğaçada, börekte bile böyle kıtır kıtır olacak.
Hı hı. Evet, kıtır kıtır severim. En azından dışı kıtır olacak.
Bunun
İçi yumuşak.
sırrı ne?
Bu sırrı sıvı yağ kullanıyoruz bunda. Muhakkak bir karbonat. Karbonatın üstüne de yapacağım size zaten. Limonla foşurdatırım. Bir karbonat, bir de kabartma tozu.
Evin enerjisi çok güzel bir defa.
Çok teşekkürler.
Maşallah diyorum. Allah nazardan saklasın.
<laughs> Amin.
Huzur ve sağlıkla burada birlik ve beraberlik içinde yaşlanın el ele.
En önemlisi o. İnşallah güzel günler. İnşallah sağlıklı.
Doktorcuğumla. Doktor bu ne? Doktor bu ne? Ne güzel yapmışsın.
<laughs> Allah'ım yarabbim çok.
Ben de istiyorum doktor. Adam kesecek beni. Gel gel. Sen mi istiyordun yani? Numarayı ona çevir. Benim arkamdan konuşursun.
Allah'ım yarabbim. Annemler bunlar annelerin yaptıkları.
Hadi canım.
Tabii bunu annem gençliğinde yapmış. Kaç sene olmuştur? Annem 82 yaşında.
Maş.
Vallahi 12 yaşında yapsa 70 sene önce. O zamanlar tabii bunları bulmak çok zor. O boyayı bulmak dedem İstanbul'dan götürüyor.
Tabii canım. Yağlı boya bu.
Kelkit'e, evet. Bunları bulmak çok zor, kumaş.
Kumaş üzerine kabartmalı yağlı boya.
Evet, evet. Bunlar tablo gibi olmuş. Bunlar aslında bir yastık, yastık kılıfları.
Nasıl bir yetenek ya? Öyle mi?
Tabii o zamanlar yastık süs.
Süs.
Sonra ben onları, bunu annem yapmış, onu teyzem yapmış.
Aa.
Ya ne güzel şeyler değil mi? Saten, organze mi, seten mi? Değil mi? Benim gibi olsun istiyor. Olsun ama onun da dediği olsun, benim de dediğim olsun.
Sinek kadar beyim olsun başımda dursun. Kız boş ver Sara. Okutma onları, ne diyorsa yap annem. Sen de biraz dik başlığını azalt yok.
Az sonra.
Ha sizde de şey.
İşte evet, programın kıyafetleri.
Ha öyle mi sponsorları?
Bunlar sponsor kıyafetleri.
Ha orada tutuyorsunuz. Kendi kıyafetleriniz bunlar için.
İşim, evet, bunları bir de hemen hemen her gün bir şey giyiniyorsun. Bunlar hep sponsordan. Yani hepsi sponsorların kıyafetleri. Mecburen böyle bir yer yaptım.
Evet.
Dolaplara sığmıyor.
Karışmasın bir de.
Karışmasın. Bunlar mesela iade ediyoruz.
Peki iade ediyor musunuz?
Mesela bu temizlendi. Şimdi gidecek sponsora geri. Yoksa baş...
Kıyamam. Siz mi bunu organize ediyorsunuz?
Evet, evet.
Kostümcü yok mu?
Yok kostümcü.
Aa.
Ben yapıyorum. Ben bazen yıkıyorum da.
Yazık değil mi size ya? Elimde çitiledim yıllarca programları.
Şimdi...
Bir şey değil mi? Yazık değil mi size?
He. Bilmem, hiç öyle düşünmedim ben.
Peki siz mi gidip seçiyorsunuz, buraya mı geliyor?
Ben gidip seçiyorum.
Bir de.
Kız kardeşimle birlikte gidiyoruz. O çok zevkli. O bana böyle bunun üstüne bu bununla. Bak gördün, ışıltılı.
Gördüm gördüm, ışıltılı payetli.
Bunu tabii bu payetleri kız kardeşim seçiyor.
Güzelmiş. Hmm.
Evet.
O ne iş yapıyor?
O emekli öğretmen.
Aa, bu şey ama bu sizin olmasın.
Ha?
Bu marka.
Yok değil, benim değil. O çakma galiba.
Bence de. <laughs> Şaşırdım ben bir.
<laughs> Çakmalardan şu onu şunun içine ayarladı.
Baksana. Ha böyle kombinledi.
Böyle kombinledi. Değil mi?
Ha bunlarla uyusun.
Evet, uysun diye.
Aa zevkliymiş hakikaten.
Hoş değil mi? Zevklidir kız kardeşim çok.
Başarılı.
Çok Ayşegül.
O ne iş yapıyor dediniz?
Emekli öğretmen.
Aa ne güzel. Ne öğretmeni?
Evet, edebiyat öğretmeni.
<gasps> İşte en sevdiğim konulardan biridir.
Çok tatlıdır. Çok şekerdir konuşması.
Çok severim.
Selam olsun buradan ona.
Bütün edebiyat hocalarımıza.
Ayşe, evet, bütün öğretmen.
Ben hala edebiyat hocalarımla görüşüyorum liseden, düşünün.
Benim de çok kıymetliydi.
Çünkü benim hayatımda çok önemli yerleri var. Adnan Durmaz, Neriman Kestem, İzmir'den.
Benim de öyle. Evet.
İzmir'de okudum ya liseyi ben.
İzmir'de okudunuz, evet.
Ya benim ufkumu, çığırımı açan insanlardır.
Başkaydılar. Benim de edebiyat öğretmenim rahmetli Gülten Karapınar, Allah rahmetli, bambaşka bir hanımdı.
Allah rahmet eylesin.
Benim hep o güzel konuşmamıza o sebep oldu.
Siz Tabii ki.
Evet. Mesela bazen hazırlıyor böyle kolyesini takıyor.
Aa, takıları da hazır mı?
Bak bunu hazırlamış.
Ha, mavi mi yapmış?
Mavi altına pantolon.
Pantolon. Ay ne güzel o. Aa, bu çok güzelmiş yalnız.
Çok kız, evet güzel değil mi bunlar?
Yani şey.
Sponsorlardan, fakat şey kolye benim.
Buna bayıldım. Ha, ama maviler bununla çakışıyor güzel.
Kolye. Evet, ne kadar güzel olmuş değil mi? Hazırlamış böyle ki.
Bravo ya.
Evet. Ben çok, benim böyle bir su, evet su şeyim var biliyor musun?
Aa, başucunuzda su mu? Ilık içiyorsunuz.
Ilık ama ben su manyağı.
Ben de yatak manyağı. İnanır mısınız? Yatak buldum mu yatacağım. Aa, ne güzel yatakmış bu yumuşacık. Yattım ama yatağı. Bu taraf sizin diye yattım.
Evet, neden?
Nasıl tahmin ettin?
Bravo, nasıl tahmin ettin?
Burada yemek kitapları var.
Yemek kitapları var burada, bravo.
<laughs> Bir de bir kadın yemek kitabı olmasa bile...
Yemek.
Ay yok, şey yapmayayım şimdi.
Doktorda da varmış bir, evet.
Var mı? Sonra bunu yapma! Yapma kız, elden gidecek adam. Dünya değişiyor, yapma sana bunu yapma kurban olayım. Vallahi at onu.
Onu herhalde bir arkadaş tavsiye etti.
Allah onun böyle devirsin, kim o? Nereden geldi hayatımıza? Mahvetti bizi Sahra. Kim o?
Kim bir erkek arkadaşı.
Erkek mi?
Sakat bir durum yok anlayacağın Evrim. Boşuna panik yapma. Neyse biz en iyisi yemek kitaplarına geçelim.
Mesela İtalyanların bizim Anadolu yemeklerine çok benzeyen yemekleri de var.
Var değil mi? Baklamakla kullandıkları.
Evet, çok benziyor. Tabii ki Yunanların da benziyor. Bir de işte böyle bir sürü bir sürü bakıyorum tabii. Dünya ne yiyor içiyor. Onları Türk mutfağında nasıl yaparız?
Aha. Hmm.
Onu düşünüyorum.
Dünya mutfağı demişken Evrim'in merak ettiği yabancı tatlar var.
Yıllardır gitmiyorum.
Gitmiyorsun.
Amerika'da delirdiğim, hemen hemen her gün yediğim iki tane şey vardı.
Peki.
Biri coconut shrimp.
Evet.
Yani Hindistan cevizli karides.
Hindistan cevizli karides.
Biri de gerçek ama gerçek buffalo wings.
Gerçek.
Ha, şey o sosu.
Yani o sosu bir de. O kanat.
Kanat anladım. Şey o şey karidesi burada bulmak zor.
Ya.
İskenderun karidesi gibi olabilir.
Ama yine ben bir gün yapmaya çalıştım. Buldum internetten tarifini.
Ha,
Ay bir kötü oldu karideslerim, çöpe atmak zorunda kaldım.
bizim karideslerim. Evet evet.
Sos böyle kendini topladı. Karides o tarafa yayıldı. <laughs> Yemin ederim sos kendi kendine, o buladığım sos var ya.
Sos evet evet.
Karidesten ayrıldı yağın içinde.
Aha.
İstemediler, birbirlerinden nefret ettiler. Sos burada pişti böyle üzgün bir şekilde. Karides böyle dedi. Ben dedim nasıl yiyeceğim sizi? Kaldırdım çöpe attım. Ondan sonra da girmedim daha o işe.
Ay ne tatlı anlatıyorsun. Bayıldım.
Ya.
Oturup izleyici böyle oturasım geldi.
<laughs> Gelsenize, otursanıza yanıma.
Ben
Sahrap Hanım Evrim'in yanındaki yerini aldı ve renkli sohbet takı ve taşlar üzerinden bakın nasıl devam etti.
Yemin ediyorum taş delisiyim ama kendimde olacak.
ama
Başkasındakini ne yapayım? Bakmam yani bu ne takmış diye.
evet doğru. Bu da evet.
Kendimdekini seviyorum. Kendimde oturup izlemeye bayılırım.
Ki ama sen de kaç.
Bu da annemin yüzüğü.
Evet o da çok güzel.
Takmıyor.
Sana mı verdi?
Ben el koydum.
İyi yaptın.
Taş ya.
Taş.
<laughs> Biz bak ancak parayı çalıştım.
<laughs> Sen taşçısın.
Taşçıyım ben.
Ha.
Taş tuş olsun bana.
Ben de inciciyim.
Gerçek mi?
Gerçek galiba. Ama bilmiyorum.
Galiba. Çok mütevazı ya.
Da ama <laughs> herhalde olabilir mi?
İncici.
İnce ama gerçek incim var.
Ya.
Gösteririm sana.
Ya.
Hmm. Ama senin çok hoşuma gitti yani.
Ben size oradan alırım.
Sen...
Şimdi de sırada Sahrap Soysal'ın sunucumuz Evrim Akın hakkında merak ettikleri var. Eti sizin, kemiği bizim Sahrap Hanım. İstediğinizi sorun.
Peki sizde bu yetenek kimde var?
Galiba rahmetli o ondan. O daha sosyal ve hareketliydi.
Değil mi?
Yani çok da nüktedandı.
Aha.
Çok zekiydi.
Ha. Ha, tamam.
Ondan geçmiş olabilir. Ya babam şöyleydi. Her şeyle, kendiyle dahi dalga geçebilen bir insandı ki o zamanlarda çok zordu öyle insanlar.
Harika, harika.
Yani bulunmazdı.
Çok, çok doğru.
Benim arkadaşlarım bile eve geldiğinde babamla oturup sohbet etmeyi severlerdi.
<laughs> Tahmin ederim. Ha.